Isınmış olacaktı, bahçede yapacaktın bu düğünü.
Ya, kuzular çevirecektik.
Ya!
İnce saz getirecektin, İbrahim'e gazel attıracaktık. Nedir bu cazbant? Zamane böyle. O kadar yırtındım ama dinleyen olmadı. Bizimki de kızla damada uydu. Başına gelmedi, bilmezsin. Üzülesin diye söylemedim. İnşallah senin delikanlı da döner gelir de mürüvvetini görürsün.
Neredeymiş şimdi?
Bilemem. Sekiz aydır ne bir haber, ne bir mektup.
Bir gün anlayacak Hanya ile Konya'yı. Dönüp ayaklarına kapanmazsa adam değilim.
Gelecektir, hem de nah böyle. Ağlamış, pişmanmış, mahcupmuş.
Hadi, işin yoksa Dimitri ile uğraş şimdi de.
Yok ben Selami gibi canım, bende var çocuk güzel, hakikatli.
<laughs> Bir makara çekti mi sesi yedi mahalleden duyulur. <laughs>
Şimdi ben evde dönünce sevinecek, kafeste çırpınıp ötecek. Çık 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 çık.
Dargın mıyız?
Yo, neden olalım?
O gün çok üzdüm seni.
Asıl ben seni...
Ne söyledinse, ne yaptınsa haklıydın. Hala utanıyorum. Yanılmışım.
Bağışla.
Darısı senin başına hayırlısıyla. Gençliğini, güzelliğini, ömrünü ziyan etmeyeceksin Yakup için.
Sözün vardı, unutacaktın konuştuklarımızı.
Acı çekmene gönlüm razı değil. Yakup günün birinde birine tutulup evlenecek. Şimdiden aramalısın çaresini. Helal süt emmiş bir erkek, nikahta keramet vardır derler. Boy boy çocuklar.
Affedersiniz.
Merhaba Nurten.
Merhaba.
İşler biraz kesat gidiyor da.
Merhabalar.
Oo, buyur bakalım, buyur Halil Bey.
Hoş
Hoş geldin.
Gözün aydın. Allah mesut bahtiyar etsin ikisini de.
Amin. Var ol.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Safalar getirdin.
Beni yalancı çıkardın.
Hayrola?
Bahse girmiştik, Halil unuttu bizleri, semte uğradı yok, düğüne de gelmez demiştim.
Hep aklımdasınız, gönlümdesiniz ama işlerden baş alamıyorum ki.
Malum, duyuyoruz. Allah daha ziyade etsin.
İçmez misin bir yudum?
Önce gelinle damadı tebrik edeyim.
Acelesi yok, onlar kendi aleminde şimdi. Hele sen bir ağzını ıslat bakalım, hadi.
Hediyelerini de yarın göndereceğim. Eşya olarak ne eksikleri varsa söyle. Çamaşır makinesi, buzdolabı, televizyon...
Oo, maşallah maşallah.
<laughs> İhya ettim vallahi.
Hey gidi hey, şu ne bile ufacıktı. İnsan inanmıyor gelin olduğuna.
Aa, sizi gidi sizi.
Senin çocuklar tembel çıktı biraz. Hele Nurten.
Ah, hiç sorma. Kimseleri beğendiremiyoruz.
Biraz da haklı beğenmemekte. Çoktandır görmemiştim. Daha da güzelleşmiş.
Az önce döndüm. Hal binasındaki yazıhanedeyim. İsteğiniz mucibince telefon ediyorum.
Köprünün yakınındaki kavşakta bekle beni. Hemen geliyorum.
Birini bulacaksın. Çivi çiviyi söker. Mecbursun, başka çaren yok Yakup.
Ne bakıyorsun?
Hiç.
Gizleme, yüzüme bakıp bir şeyler düşünüyordun.
Dalmış.
Ben açık sözlüyümdür, öyle yetiştim. Ömrümde gizlemedim kendimi.
Ney?
Seni ilk gördüğüm anda beğendim, biliyorsun.
İkimiz de boş yere yorulduk buraya kadar.
Çok ciddiyim, oyun oynamıyorum Yakup. Otur diyorum, bir yere gidemezsin. Öp beni.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok mu yoruldun bu defa?
Yo. İyi gördüm seni. Babam da iyi mi?
İyi. İyiyiz evet.
Neredeydin? Nerede kaldın?
İşim vardı.
Orhan bir saattir seni bekliyor.
Unutmuşum, affedersin.
Benden değil, çocuklardan özür dile. Kulüpte bekleşiyorlar.
Ya, kaç defa telefon ettiler.
Hemen çıkalım.
Bir dakika, elbise değiştireyim, geliyorum.
Babam gecikir belki, biz oturalım istersen.
Zahmet etme, gitmem lazım.
Nereye?
Hususi bir işim var.
Nasıl bir iş?
Oo, pek fazla soruyorsun.
Niçin öfkelisin? Ne yaptım sana?
Neden öfkeli olayım?
Öyleyse konuş. Anlat.
Neyi?
Nereye? Kime gideceğini?
Sor öyleyse.
Güzel mi?
Güzel, evet.
Genç mi?
Senden birkaç yaş küçük olmalı.
Ben tanıyor muyum?
Hayır.
Ya, e, ismi ne?
Serap.
O da seni seviyor mu?
Öyle diyor.
Nerede tanıdın?
İş muhitimde. Bizim ölen patronun kızı. Zengin ve de tahsilli üstelik.
Hayırlı olsun. Sen ancak öyle birine layıktın.
Sevineceğini biliyordum.
Tabii sevindim. Çok sevindim abi.
Allah'ın sana bir lütfu bu. Sakın vazgeçeyim deme. Böylesini rüyanda göremezsin bir daha.
Az önce sanki sevinçliymişim gibi Nurten'e rol keserek anlatırken kahroldum.
Ne dedi? Ne yaptı?
Çok sevindi tabii, göklere uçtu. Şerefsiz, namussuz, ahlaksız olmaktan da kurtuldum böylece.
Hepimize geçmiş olsun.